Ben normalde bu kadar turuncu değilim. Herkese merhabalar. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben kimle oynuyorum? Bugün bazı gereksiz insanlarla buluşacağız arkadaşlar. Hiç sevmem o kişileri. <laughs> Niye oradan bakıyorsun abla?
Gerizekalı gereksiz dedi.
Evet. Bu gereksiz kişiler Duygu ve Yağmur. <laughs> Duygu'yu buraya koyacağım, Yağmur abla buraya koyacağım.
Gerizekalı.
Sabah.
Yalan söylüyor, gereksiz değil o. O yüzden buluşuyoruz zaten.
<laughs>
Gereksiz insanlarla buluşmayın mesela. Anladın mı?
Günaydın abla.
Ne bileyim, Duygu küser müser bunu izlerse.
<laughs> Küsme Duygu, şaka baktım. En yakın kuzenimle buluşmaya gidiyorum.
Yağmurda ayak
Yeter. Yeter. <laughs> Bitti. Hazırlandık, süslendik, aklandık, paklandık, gidiyoruz. Bugün önceki videolarımda fark ettim ki asla kendimden bahsetmemişim. Kardo ne yapar? Kardo ne yapar? Nerelere gider? Ne okuyor? Nerede okuyor? Hiçbir şeyden bahsetmediğim için bugün sizlere kendimi tanıtacağım.
Çok komik ya.
Niye?
Benim telefon tutuşum daha komik ama.
<laughs> Öyle kaldı burada mı? Hayır, elini öyle. Tamam biraz.
Telefonu geri oturtayım.
<laughs> Tamam yeter. Hadi gidelim.
Evet, güzel.
Herkese merhaba. İki saatlik yolculuğun ardından çok şükür inebildik. Gerçekten çok şükür. Neredeyiz? Batıkent'teyiz. Kuzenlere geldik. <laughs> Allah.
Açıyorum işte.
Kuzenlere geldik. Ee, biraz oturalım. Ondan sonra devam ederiz.
Büyük buluşma.
Nasıl özledim ya. Çok zor ya. Bunu bana kim taktırdı?
Kendim. Duygu bir şey söyleyeceğim.
Evet, fark ettim.
Ee, şunlarda böyle bardak ve çay var tabağında.
Seni çekeyim.
YouTube videosu çekiyor.
Evet.
Aşkım bunlar da yazmıyor ki.
Evet.
Bunlar da yazmıyor. Bunda da jumbo yazıyor.
Duygu'yla buluştuk. Duygu'yu tanıyorsunuz zaten. Diğer videolarımızda da var.
Daha video başlamadı ki.
Çektim. Bak, bak açık ya oğlum.
Ha.
<laughs>
Çay bardağı ve tabağı çok güzel.
Evet. Çeyiz için konuşma yapıyoruz.
Çeyizlik Duygu'ya dedik biraz dızla.
Evet. Ayaküstü yüksek lisansın kutlandı. Ne demek istersin?
Çok teşekkür ediyorum. Anlık bir sürpriz oldu. Alışkın olmadığım bir şeyler. Buradan canım kuzenlerime sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Yağmurcuğum ilk videomda, ilk hayır, videomda ilk defa çıkacaksın. Ne düşünüyorsun?
Oha gerçekten.
Şu tipimle olmadı. Atarız gibi çıkardım. İşte.
Hadi bir git.
Evet, normalde ikisi çok benzerler.
Normalde benziyor.
Benziyorlar mı? Her şöyle açıdan.
Benziyor. Saç değişikliği. Hayat şartları.
Şey bu ya şey metro turizmden su. Özsüt.
Değerli yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Yağmur bu nasıl bir gözlük turizmi şu an?
on iki
Yasak elma Ender'le Yıldız.
Ender.
Ender'le Yıldız.
Herkesin yıldızı. Dört şeyi birden boşalır. Siparişini haberi iptal ediyor. Falan.
Ne diyor?
Aynı anda yaptım ya.
Evet, mükemmel bir gün batımı oluyor. Pembe pembe. Falcı bacı Ferahattin ablamız.
Diyorum. Hazır mıyız?
Mi tutacağım?
Evet.
Evet.
Ters tuttu.
Yaklaş bir hiçbir şey göremiyoruz.
Ha, gördüm.
Wow.
Bu da ağzına atarken slow motion.
Bana
Hayvan mıyım?
Evet.
sarıp durma ya.
Evet, estağfurullah.
Bir daha edeceğim.
Dört ayaklı mıyım?
Evet.
Evet.
Hadi be.
Bana bak sen.
Atmıyorum. Niye aklıma at geldi?
Yok.
Ben Miyavgillerden ama.
Hayır ya. Kükrüyor.
Oğlum o sormadı, niye söylüyor?
Oh, kükrüyor muyum?
Evet.
<laughs> Kükremez ki.
Aslan mıyım?
Hayır.
Hayır.
Kaplan mıyım?
Evet.
Evet.
Bir, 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 bir.
<laughs> Tebrikler.
Ama sıra sende.
O zaman yiyorum.
Bir puan. <laughs> Sen bir paket açsan. Hangisi?
Evet.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Kulağıma söyle.
Ben gördüm.
<laughs>
<laughs>
Tamam, gol.
Ben ünlü ya.
Kısmen ünlü.
Yerine göre değişir.
Ama soyadı olsaydı öyle olurdu.
Okey.
Hmm.
Hmm.
İnsanım o zaman.
Evet.
Evet.
Erkek kadın.
Erkek.
Kadın da olabilir kanka.
Kadın da olur. Ha, yapıyor erkek yapıyor.
Ben gay miyim?
Hayır.
Ne? Nereye gidip aldınız? Aa, şey kek mi?
Pasta yoksa ekmek kek.
Ee, şimdi ismini, ismini mi? Ne iş yapıyorum ben? İskitler'de.
Araştırıyor.
İs, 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 İskitler'de
Araştırıyor.
Ne iş yaptığını söylersek
lastik
Ama araştırma dedin, çıkmadı.
cevap ortaya çıkar.
Araştırma görevlisi çünkü.
Araştırma görevlisi.
<laughs> Ben güler.
Araştırma görevlisi. Doktor muyum?
Araştırmacı çok okuyor. Hayır.
Şarkıcı?
Bir meslek.
Yok.
Meslek.
<laughs>
Ne bileyim ben, aklıma geldi.
Gidelim mi bitli mahallede?
Taksi. Bir taksi yolla.
Şimdi çok ya, canım sıkıldı gerçekten.
Sormuyor ki.
Lan ne sorayım, nereden bileyim ben? Çok okuyan insan nereden bileyim ben? O yüzden bile çıkmıyor.
Mesela.
Sakin ol.
<laughs> Arkadaşımı yatıştırma şekli.
Evet. Aynen öyle. Her yerdesin.
Hmm.
Her yerde olabilir.
Çığlık maskesine benziyorsun.
Araştırma diyor.
Çeşitli iş yapıyordu. Sherlock Holmes ya.
Ay bayılacağım şimdi.
Ben onu sadece izledim, onun yaşadığım dedim.
Dedektif.
Ha, bu mu?
Mesleğin adı dedektif.
Bu mu şimdi?
Evet.
Değil mi?
Ama olabilir mi?
Yok çevir. Şuna bir yaklaşalım.
Ben göremiyorum.
Çevir.
Ben de göremiyorum.
Bu ne ya? Bok yedim.
Nadir böyle özel yerlerde. Özel şeylerde.
Evet. Aynen.
Stetoskop gibi bir şey. Hmm. Bunu bir iş... Nasıl yani ikisi de değil? Ne gümüş altın? Ne olabilir? Koy.
Renklisin evet. Her rengin olabilir.
Kıyafet. İnsanlar. Çok yaklaş. Kravat olarak kullanabilirim. Şal. Eşarp.
Yok abi sen kravatı kapıyorsun.
Ne bileyim oğlum. Ya yapıyorlar ama kurdale.
E, evet.
Evet. Oha. Nasıl ya?
Kurdale de ne alaka ya?
Evet ya çok saçma.
Evet abla. İyi hadi.
Evet reis.
Bunlar kolay.
Evet başla.
Soruyorum. Ben insan mıyım?
Hayır.
Eşyayım.
Evet.
Evet.
Gibi. Eşya yani.
Tamam soruyorum. Ee, evin içinde mi kullanırız?
Ablana da demezsin be.
Tuvalette mi?
Aynen.
Bu bir temel ihtiyaç mı?
Evet.
Evet.
Tuvalet kağıdı mı ya?
Ben bulandı bu ortamdan gerçekten. Hani oturulacak bir ortam değil gerçekten.
Sen kendin şu videoda...
Neyim lan ben? Mutfakta da kullanıyor.
Sen her şey olabilirsin. Bunda.
Her yerde giyebiliyorum dedim. Yani mutfakta giyebilirsin, her yerde giyebilirsin.
Önlük.
Hayır. Yaklaşma.
Üstüme giydiğim bir şey.
Evet.
Sıcak tutar mı?
Ben ne fark eder üstüne giydiğin herhangi bir şey işte.
Yazın giyersen.
Yazın giyersin.
Çıplak tuvalete mi gideceksin tişört?
Bu ne oğlum? Uzungöl yapay mı?
Ne yapayım mı? Buldum onu.
Ne var? Bavul hazırlanıyor işte.
Ha daha çekiyor mu?
Evet. Nereye gidiyorsunuz?
Trabzon'a gitmiyor.
Evet Kardelen Hanım, bu bavullar nereye gidiyor?
Balıkesir Bandırma.
Seviyorsan aldırma. Nasıl güzel bağladım ama.
Evet, bu, bu valiz Balıkesir Bandırma'ya gidiyor. Üniversiteye gidiyor.
Neden peki?
Güya tanıtım videosuydu. Daha videonun sonunda söylüyorum. <laughs> Dört yıllık bir sürecimiz var. Beş olur gibi. <laughs> Yedi olmasın. Rüzgara karşı savunma mekanizması geliştirdiğimiz için dört tane kaban valiziyle gidiyorum. Sosyal hizmet okuyorum. Sosyal hizmetler değil. <laughs> Sosyal hizmet.
Farkı nedir peki?
Sosyal hizmetler uygulamalı. Yani hasta bakıcı gibi iki yıllık uygulamalı bir bölüm.
Ha.
Sosyal hizmet okuyan ben dört yıllık bir bölümüm.
Farkı ne yani? Sen hasta bakmıyor musun?
<laughs> Bu sene de oynar. <laughs> Bu gidişat kötü değil.
Sosyal hizmet okuyan Kardelen'in K P S S'den adam, adama bekleme şekli. Evet. Zaten sen bu bölümden ancak bu şekilde atılabilirsin.
Öyle.
Tamam. Senin üniversitenin bir adı var mı peki? Hiç ortalayayım seni.
Evet, ben e, Bandırma on yedi Eylül University gelmeyin.
Teşekkür ederiz. Neden peki? Önermiyor musun?
Hayır, memnunum.
Neden mesela?
Sağlık fakültesindeyim. Ve sağlık fakültem hala inşaat. Ders işlerken yukarıdan matkap dökülüyor. <laughs> Yukarıdan tozlar falan dökülüyor. Ne oluyor ya? Oluyor. Sakın. Geliyorsanız Besyo fakültemiz yeni açıldı. Besyo okuyacaklar için. Ülke genelinde, sadece bizde de değil, dünya genelindeki en riskli grup yaşlar olduğu için ve yaşlı nüfusu sıklıkla arttığı için bizim çoğunlukla ilgilendiğimiz kısım yaşlı insanlar.
Okuyabilir mi? Ben mesela okuyamam.
Her insan kesinlikle okuyamaz. Ee, merhamet duygusu olmayan Gülay Pütren gibi insanları.
Aa,
<laughs> Şaka şaka. Ama gerçekten çok zor. Çok duygusal insanlar kesinlikle okuyamaz.
ben mesela çok duygusalım.
Evet. İşte o yüzden dedim zaten ve çok sabırlı.
Her şeye hemen ağlarım. Ama sen de çok duygusalsın. Hemen ağlıyor.
Çok sabırlı ama ne bileyim. Bilmiyorum, ben mesela çok seviyorum. Ve çok sabırlı olmak gerekiyor. Mesela şey, sadece sosyal hizmet denince insanların aklına yaşlı bakımı falan geliyor.
Mesela özel dernek açabiliyorsun.
Aslında böyle bir şey tamamen değil. Tamam, evet, yaşlılara çoğunlukla, çünkü Türkiye'de bizde ön planda olan kişiler yaşlılar. Çoluğunda, çocuğunda, gencinde, anne babanın bile en önem verdiği kesim yaşlı olduğu için akla ilk yaşlılar geliyor. Fakat e, sokakta yaşayan bir çocuk, ıslah evindeki çocuklar, cezaevindeki kişiler, uyuşturucu bağımlıları, şiddete uğramış kadın, çocuk, erkek bir birey, herkes aslında bizim tüm toplumdaki risk olarak taşıdığımız, risk olarak gördüğümüz herkes bizim bölümümüze giriyor aslında.
Kitle.
Biz onların tedavisinde, tedavisiyle uğraşıyoruz. Aslında psikolojinin bir alt, alt dalı gibi.
Badu. Ya kurban olurum. Göster kendini Kardelen. Bademin neye baktığını insanlar da görsün. Ben kimim?
Bir saldırma, bir dur tamam da Allah algı. Algı oynayak gel. Gel, Allah canını almasın gel.
Evet, Kardelen kime benziyor yorumlarda belirtiniz. Ve bu kombin için uğraştı. Öyle.
Kafadan tanırlar gibi ha. Süleyman. Allah!
Tamam, yeter bu kadar.
Dayı. Hemen kim ya? Ne varmış bak. Hünkârım ben.
Kendi kendine
Aynı anda on kişi oynuyor. Yazık, onlar da öyle izliyor annem, merak etme. Allah! Sümbül olayım bir de. Raks edeceksiniz. Raks, raks.
Ay.
Ay şeye de benzedim. Ocakçıbaşı vardı ya, dombul olan. Yemek yapan aşçı.
Evet.
<laughs>
Devam ki.
Devam. Riv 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 riv.